Tandır tadında fırında kuzu kol. Malzemelerimiz: 1 kuzu kol, 3-4 yemek kaşığı eritilmiş tereyağı, tuz, kekik, 3-4 diş sarımsak. Folyo ile kapattığımız tepsimize kuzu kolunu alıyoruz. Kuzu kolumuza derin derin çizikler atıyoruz. Aralarına ince dilimlediğimiz sarımsakları yerleştiriyoruz. Eritilmiş tereyağının içerisine kekik ve tuzu ekliyoruz. Hazırladığımız harcı kolumuzun her yerine sürüyoruz. Tamamen sosladığımız kuzu kolumuzu folyo ile kapatıyoruz. 200 dereceye ayarladığımız fırında 3-4 saat kontrollü olarak pişiriyoruz.